Sen karşında Osmanlı olduğunu unuttun bence. Vurun lan kahpe.
Vallahi doğrusun kanka.
Vurun lan. Nasıl koyuyor? Tıpasını nasıl koyuyor süngüsünü? Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Empire Total War'da to Total War ne ya?
<laughs>
Total War abi. Total War falan da demeyeceğim. Total War oynuyorum. Evet.
Güzel.
Güzel. <laughs> Eyvallah. <laughs> Çok sağ ol. Bugün yine yanımda Napolyon Savaşları'ndaki Erdinç var.
Merhaba.
Merhaba. Başka bir şey yok amına. <laughs> Merhaba.
Bu kadar. Ben bir an önce oynamak istiyorum.
Bu kadar.
<laughs>
Tamam. Ee, o zaman dur. Ben Osmanlı'yı alıyorum abi.
Oğlum sen Osmanlı'yı aldıysan o zaman ben de çetrefilli bir şeyler alayım ya. Dur. Lan Maratha Konfederasyonu.
Ya.
Eliyle pilav yiyen Hintli olacak.
<laughs> O ne lan? O nasıl bir benzetme amına?
Eliyle pilav yiyorlar abi. Devam et.
Adamlar eliyle.
Hiç ordu falan ayarlamadım. Otomatikmen ne verdiyse onu aldım.
Bir şey değil mi? Top olmasın bence ya.
Çıkarayım mı?
Çıkar abi, ben de çıkartıyorum.
Tamam çıkardım o zaman onun yerine benim hiç tüfekli yok bende ya.
Bir dakika abi, mikrofonuma çorap takacağım.
Lan!
Koku sana gelebilir kanka.
Geldik abi, buraya geldi.
<laughs> Cızırtılı gidiyor oğlum, Allah Allah, paramız yok, ne yapalım? Aa, keşke erken dönem yapmasa mıydık ya. Böyle Nizam-ı Cedidler falan da gelirdi bende.
Ne oluyor ki erken dönemde? Ne?
Nizam-ı Cedidler falan da gelirdi bende.
Artık single'da bildiğim kadarıyla oynayacağım.
De ben atın niye götüne odaklanıyorum? Ben niye her videoda insanların... Neyse. Tamam.
Boş ver. Boş.
<laughs> Gerek yok, tamam. Şimdi kardeşim oğlum karlı hava çok güzel ya.
Evet başla.
iki yüz seksen yedi saniye güzel. Hemen başlatma bak lütfen.
Heh.
Lütfen.
Tamam.
Heh.
İzliyor muyuz? Abi yalnız bre anasını. Ne kadar asker.
Ne oldu lan? Sen, sen ne mi? Oğlum ben çok asker çıkarmadım bak. <laughs> Yapma böyle şeyler.
Ne? Ne? <laughs> Ne yapmadın?
Çok asker çıkarmadım kanka.
Dur bunlar menzili mi? Tüfekçi. Tamam. Siz burada kalın.
Gizlendiniz mi gençler?
Siz ikiniz.
Abi kurt oluyor abi.
Ne?
Kurt oluyor, sardı. Aha benim Serhat kullarım varmış yine. Aa.
Vay Tuna Nehri. Ben hiç güzel dizemedim askerleri ama artık Allah'a emanet olun.
Abi. Allah ne verdiyse gireceğim. Beni bekle. Benim adım Erdinç, bulun beni. Başlıyor muyuz canım kardeşim?
Yani ufak başlıyoruz babacığım.
Allahu Ekber. Başla.
Hazır dedim.
Aa.
Abi oha.
Korktun mu? Korktun mu ha? Ne niye ba...
Çok korktum. Allah'ım ne kadar korktum.
Tabii kork yani.
Dur, oyun altı aldı, olay çıkarırım. Çok boyuk, boyuk, çok boyuk olay çıkarırım.
Oyunu alta niye alıyorsun sen?
Kanka bir dakika ya, bu yön tuşlarıyla ileriye komutu veriyordum normalde. Vermiyor şu an.
Kanka sen bir heyecan yaptın. Sen bir <laughs> sen bir korktun.
Ne heyecanı kardeşim ya.
Sen sana bir sen atlı
I am, I am ready.
bana mı geliyorsun sen? Sen bana mı geliyorsun ha?
Ya soru sorma kardeşim.
Tamam kanka, niye sinirleniyorsun ya? Yapma böyle şeyler.
Bak birazcık geliyorum, sen de bir şeyler yap artık.
<laughs> Ben, ben bekleyince sen daha çok korkuyorsun, hoşuma gidiyor.
<laughs> Ya sen, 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 sen nesin ya?
<laughs> Şimdi senin şu orduna bir bakalım, bir ne atlılarıymış onlar? Pindari mi?
Sen hiçbir şeyi hiçbir yere çekmemişsin kardeşim.
Kanka sen daha sen daha ne gördün oğlum?
Dümdüz
Senin Hindu savaşları çok fena ya.
kurtulma ses. Ha?
Hindu savaşları çok kötü yakın şeyde. Oğlum Maratha Maratha deyip geçme. Adamlar Hindistan'da Babür'ü geçiyor sonradan.
Yalnız harbiden ha, single'dayken çok bela açıyorlar başımıza.
Abi çok dehşetler yani. Dehşetül vahşetler. Yani şu tamlamayı bana kurdurtan bir devlet, sen düşün. Hadi gel. Tanrı da.
Hele hova hele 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 diye konuşuyorlar lan.
Gelin. Biraz daha gelin. Oğlum ben geliyorum ama sen gelmiyorsun hiç.
Geliyorum baba.
Bak çektim öküz gibi çektim öne, hadi gel. Bak koşturuyorum hatta, hadi gel.
Şu an bayağı ilerledik bu arada.
Hadi gel kardeşim.
Sen atlıları nereye soktun? <laughs> Tövbe tövbe.
Korktun mu kardeşim? Korktun mu?
Bak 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 arkaya çekmiş bak, getiriyor şimdi.
Tanrı dağlı atlılarım benim.
Abi bir de koşturuyor.
<laughs> Allah'ınıza kurban. Yüreği olan gelsin abi. Yüreği olan gelsin lütfen yani. Sağımı solumu şeye aldım kanka, geliyorum sana.
Nereye geliyorsun lan? Orada askerim yok ki, atlılar var birkaç tane.
Görmediğin kadar bir bu kadar da altta varız biz. Altta değiliz gerçi, üst.
Sen oraya bir yere birlik mi sakladın lan?
Kardeşim saklayacağım bir yer var mı?
Oğlum sen, senin işin hiç belli olmaz. <laughs>
Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Kalbimi kırıyorsun. Kardeşim Türk dediğin her zaman kurnazdır değil mi?
Ya kurnaz ama kafa atınca bodoslama girer yani kanka.
Kanka ka- o kafa atana kadar bayağı kurnazlık yapıyoruz şimdi. Gel bakalım. Haydi bre.
Oğlum şaka maka ben birlik falan da gizlemedim. Bak keşke gizleseydim.
Hiç mi gizlemedin? Beni mi yiyorsun oğlum? Nasıl gizlemez?
Gizlemedim oğlum. Görmüyor musun? Bütün ordu <laughs> Er, yiğidin malı ortadadır hesabı.
Yiğidin malı ortadadır da hani <laughs> mallık bir yiğitlik değildir kanka lütfen.
Kardeşim tamam. Ne oluyor lan? Oğlum bak hareketlenme yapma, korkuyorum.
Oğlum korkma kardeşim, titre. Ayrıca senin bir birliklerin vardı, onlar kayboldu. Nereye gitti burada solda? Şeyler vardı piya piyade kanka sağda, bana göre solda yani.
Solda. Solda atlılar orada duruyor ya oğlum.
Senin atların vardı.
Tamam.
Bu arada kar da çok efektif yağıyor. Bak şu an kamera çok güzel bir şekilde cidden.
Evet evet. Abi, kanka orada bakışacağız herhalde sen.
Neyse. Kanka senin ordu geliyor mu?
Ne?
Senin ordu karşı karşıya da gelelim abi artık. Hani asıl büyük savaş orada. Bu atlılar çok şey değil. Geliyorsan gel hani.
İyi kanka. Bak bayağı geldim yalnız ben ha yavaş.
I'm ready. Kanka ben hareketlenince tırsıyorsun diye pek şey yapmıyorum açıkçası.
Oha sen birlik çıkarmışsın.
Nereden kanka?
Görüyorum lan şerefsiz, görüyorum.
Görüyorum oğlum, görme lan.
<laughs> Yiğit sen kapışalım kardeşim.
Oğlum nerede gördün? Pezevenge bak.
Ben görüyorum kardeşim.
Kanka gizlenmiş diyor hala. Nerede gördün?
Vallahi billahi görüyorum.
<laughs> Nereden gördün?
Al gidiyorum hatta.
Ha?
Bak ne yapıyorum şu an.
Ulan ne oluyor? Sen bir gel bakayım. Haydi bre. Oğlum kolay mı sandın sen bizi ha? Sen bizi koş lan. Ha? Bahçede gördün bahçıvan mı sandın lan bizi? Ha? Hayırdır lan?
Ay siktir ya. Ha siktir ya.
Ne oldu oğlum?
Kanka benimkiler çok çabuk kaçtı ama be.
Ha sen hayırdır?
Furkan.
Ha?
Furkan Marathalılar böyle baba. Anında kaçtı ipneler, görüyor musun?
Kardeşim. Sen karşında Osmanlı olduğunu unuttun bence. Vurun lan kahpeye.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Vurun lan. Nasıl koyuyor? Tıpasını nasıl koyuyor süngüsünü?
Hayır böyle bir saçmalık yok. Benimkiler daha bir ya birkaç tane asker ölünce kaçtılar kanka.
Kanka umurumda değil. Adam ol. Haddini bil. Karşında kim olduğunu bil. Ona göre.
Hani ona göre. Ona göre hareket et, karşında Osmanlı var. Karşında Osmanlı var. Üç işte konuşamadım ama. <laughs>
<laughs>
O derece konuşamıyorum. Vay, tüfenkçilerin koşuyor. Vay vay vay. İstediği kadar koşsun abi.
Yok abi savaşı daha baştan anladık. Bir ama kanka benimkiler çok çabuk kaçmadı mı?
Kanka.
Allah'ını seversen.
Öyle de kardeşim, sen gaza geldin dedin Osmanlı dedin. Hadi ben de bunları alayım dedin. Şimdi Turan mı istiyordun kardeşim?
Furkan hadi abi sıkıldım.
<laughs>
İlerliyoruz.
Daha yeni başlıyoruz kardeşim.
Bak bayağı geldim yalnız, artık biraz sen de getir.
Tamam tamam. Tanrı Dağlı Bozkurtlar. Kardeşim senin daha görmediğin şeyler var demiştim değil mi?
Artık kahretsin seni. Ne diyeyim yani, hadi.
Hadi. Yeniler de geliyor.
Bak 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 nerelere gidiyor, arkadan gelecek şerefsiz ya.
<laughs> Ah. Yaşasın be. Yaşasın yaşasın. Lanet seni.
Furkan hadi oğlum, çok bayağı ilerlettim.
Kardeşim tamam. Hani ay arkada görmediğim bir tüfekçiler varmış. Ki senin atların yanında.
Nerede?
Ha hey.
Nasıl görmedin lan onları, gizlenmiş bile değillerdi anasını satayım.
Arkadaydı oğlum, göremedim, ne bileyim Allah. Geliyorum. Abi işte gerçek Osmanlı şimdi geliyor. Her yerden geliyoruz.
Maşallah kardeşim.
<laughs> Kanka daha bu ne ki? Yalnız sen rütbe basmadın mı oğlum askerlere?
Ne?
Asker rütbe basmadın mı?
Nasıl basılıyor ki?
Allah belanı vermesin. Benim asker rütbesini görmüyor musun?
Valla kardeşim benimkiler rütbesiz.
<laughs> O yüzden kaçıyor seninkiler. Çok fazla, benden daha fazla şeyim var ama, birliğim var ama. Demek benim atları şey yapıyorsun lan sen. O zaman dur. Senin askerlerin, dur. Hemen bakıyoruz abicim. Bakayım kardeşim, seninkiler tüfek varmış. Ha, o zaman çok yakına da girmeyelim seninkilerle. İnceliyorum bak, her şeyi hesap ederek geliyorum sana.
Sağdaki birliklerini gördüm bu arada.
Kanka onları gör diye çıkardım artık. We are coming. We are coming.
Vay vay aslanlara bak sen.
Sen azarları bırak şimdi, ne azacaklar, dur sen bekle. Bak get, getir kucağıma getir o tüfekçileri, getir. Bizimkiler şu an var ya, bir menzili bulsun acımayacak seninkilere. Topa tutacak hepsini.
Oğlum seninkilerin hepsi rütbeli ama ya. Ben rütbe basmadım.
O yüzden seninkiler biraz da o yüzden kolay kaçtı. Bir de kanka sen öküz gibi atları daldırmışsın bana, arkadan çevirdim seni.
Aynen.
O da oldu yani.
Aynen. Aynen.
Kanka ben geliyorum geliyorum tam geliyorum. O yüzden benim geldiğimde oyun bitecek, merak etme.
Hadi bakalım. Bak arkadan attı getirdi ya.
Korktun mu kardeşim? Titredin mi?
Ayıp ayıp. Rütbe basmış bir de hepsini.
Oğlum ben nerede böyle rütbe basmadım? Karşıma aldın Hinduları, acır mıyım? Ha, acır mıyım? Babürleri yaptıklarını unutmadım onların.
Kardeşim hadi gel, bekliyorum. Ben bir şey demiyorum.
<laughs> Ben bir şey demiyorum hadi. Kaçırma ama askerlerini, yapma böyle. Kalbimi kırıyorsun.
Bir üçgen dizmiş onları ya. Bir de üçgen dizmiş ya. Bilardo şeyi gibi olmuşlar o.
<laughs> Harbi lan. Şimdi fark ettim.
Hadi hadi Furkan hadi. Geliyorsan gel. Ben savunmadayım kanka. Üç tane birliğim çöp oldu.
O zaman kardeşim.
Yalnız çok iyi durmuyor muyuz şu an alanda?
Harbiden ha. Haydi bre. Ulan harbiden tam savaş ya. Ulan koşsanıza. Aa, yaptığın taktiğe sokayım senin. Kaç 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 kaç. Abi yaptığın iş değil ha. Neyse ki.
Ne iş, ne yaptın?
Neyse ki fenayım.
Ne yaptın lan?
O kare taktiği. Neyse ki fenayım abi.
Oyun dondu benim ya.
Benim de dondu gibi oldu.
Ha tamam tamam gel.
Neyse ki çok iyiyim her zamanki gibi. Hadi atlılar hadi.
Abi benimkiler kaçıyor işte kanka ya.
İşte.
Rütbeden dolayı bak.
Kanka. Rütbe de olabilir ama mükemmel zekam.
Nasıl mükemmel zekan abi.
Her <laughs>
Gayet güzel kullandım ben de.
Kanka öyle değil ama ya. İki atlıyla nereye kadar dayanacaksın orada? Lütfen. Benim mükemmel zekamı hafife alıyorsun. Buradan şu askerlerim gitsin. Şuradan da şu askerlerim gitsin. Senin ana şeyini alacağım. Çok pis alacağım. Dur. Çabuk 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 çabuk. Şu an iyi çevirdi kardeşim. Haydi bre. Haydi bre.
Güzel daldık yalnız ha. Senin general nerede, arkada mı?
Ne yapacağım benim generali ya?
Aynen.
Hadi yiğitlerim, hadi yiğitlerim, hadi çabuk biraz. Hadi. Evet, evet. İndirin şu kahpenin yiğit pillerini lan. Hadi lan. İşte bu.
Ah general öldü. General öldü ama.
İşte bu. Süngeri tak dal.
Abi şimdi savaşmadan kaçacak benimkiler ya.
Abi şu el bombası atma yerini çok seviyorum ya. Bak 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 bak. Bak nasıl patlayacak seninkiler.
Ama benimkiler savaşmadan kaçacak işte.
Sen... Abi seninkiler ne patladı be.
Bak hem rütbe yok hem general.
Kanka ama fillerine arkadan girişim çok güzeldi. Bunu
Güzel güzeldi kardeşim. Aynen güzel.
ama sen de rütbeli yapsaydın daha da bir şey olurdu aynen. Bu kadar kolay kaçmazlardı bir kere. Hadi bakayım. Ben daha kullanmadığım çok birlik var lan.
Baksana bak bak benim birlikler full, arkadakiler kaçıyor şu an.
Aynen. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yok ya, ben o başta hatayı yapmasam. Kanka savaşmadan kaçıyor.
Rütbeyi de fullersin o zaman da gel yani. Hani anlatabiliyor muyum?
Doğrudur kanka, doğrudur.
<laughs> Doğrudur.
Baş, ya benim baştaki hatadan gitti. Ama bak savaşmadan kaçıyorlar, ona uyudum.
Bak seni senin birliği tost ettim kanka. Hem arkadan hem önden.
Baba baba şu benim şu kaçan birliklere baksana, fuller, hiç ölü yok neredeyse.
Aynen sıkıntılı. Yalnız şurada kötü gidiyoruz. Yok lan otuz yedi askerim. doksan sekiz askeriniz kaçıyor sizinkiler.
İşte görüyorsun bak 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 bak.
Kardeşim bu bir Türk gücüdür.
O...
Lütfen bunu şey yapma.
Kanka ya saçmalık başka bir şey değil.
Senin daha kullanmadığın iki birlik var. Aa bak onlar geri dönmüş lan, delikanlıymış onlar.
Ya sikerim delikanlının şimdi. Küfür ettiriyorsun.
Adam demiş artık yeter, Erdinç'e de çok girdik kardeşim demiş.
Yani biraz fazla korktuk.
Biraz aynen fazla korktu dediler ya.
Yani senin bir birlik var, sonuna kadar dayanıyor biliyor musun? Bak neymiş? Ee, Humbaracı cemaati sonuna kadar dayandı herifler, helal olsun.
Ulan harbiden yirmi bir kişi ha. Ve bizimkiler yardıma geldi. Allahu Ekber edalarıyla. Kardeşim biri ineğe tapıyor hani resmen. Biz de Allah'ın kuluyuz hani bir farkımız olsun yani, ayıpsın. Ve seninkiler
Bak senin harbiden humbaracılar son raddeye kadar, eriyene kadar savaştı.
bir şey değil mi, sen benim askerimi orada tek mi buldun sen? Sen benim askerimi tek mi buldun orada ha? Bekle sen dur. I'm coming, bekle. Bak yakın muharebeden off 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 en sevdiğim. Gir. Gir abicim.
Gene kaçtı avradınız. Kanka Maratha baya... Ya ben çok saçma oynadım. Son birlikte dalıyorum artık. Bu da kaçarsa savaş bitiyor.
<laughs> Birine, birine sallıyor, biri dönüyor amına koyayım.
<laughs>
Seninkiler de kafayı yedi kanka.
Heh, buluştular sonunda.
Aynen. Senin bayrak yere düştü. Oh ne güzel.
Hadi şunları da kaçırt da bitsin ya, lanet olsun böyle iş olmaz.
İşte Türk'ün zaferi. Alp geçitleri miydi kanka burası?
Lanet olsun neresiyse.
Lanet olsun. Alp geçitlerinde mükemmel Türk zaferi.
Ama bak rütbe olsaydı biraz daha uzardı.
Rü- Aynen rütbe olsaydı uzardı bayağı yine.
Ucu ucuna mağlubiyet yani.
Ya ya kanka Allah çarpsın yalan ya. Bak.
Yalan tabii ya.
<laughs> Allah aşkına bak. Kayıp senin bin seksen bir ki benim bin askerim var. Senin iki yüz seksen beş askerin de fazlan var.
Aynen.
Adam ucucuna yalan lan bunlar. Hayırdır abi. Bak Babür kazandı. Neyse.
Baba kazandı.
Baba kazandı. İşte daha fazla gelmek için beğenip abone olmayı unutmayın ki Erdinç kardeşimle daha fena savaşlar. Aa, deniz savaşı da oynarız. Kuşatma falan da yaparız hatta.
Aynen, deniz kuşatma zevkli olabilir ya.
Kuşatma aynen. Bir sen kuşatırsın ben kuşatırız. Öyle şey yaparız, hallederiz onu.
Tamamdır.
O zaman tekrar ne diyelim? Hoşçakalın.